Çıkar gelinliğini.
Bir dakika. Bu gerçek bir evlilik değil. Biz ailelerimiz istedi diye evlendik.
Çıkar dedim sana! Çoksa ben çıkarmasını bilirim. Kaç bakalım. Nereye kaçacaksan.
Gelin. Bakıyorum da kadınlık vazifelerinden hemen kaçmaya başlamışsın.
Hayır bak.
Sus! Kapat o uğursuz çeneni. Bundan böyle kocana hizmette kusur etmeyeceksin. Onun bir dediğini iki etmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Ben sana el sürer miyim Suhandan? Hı? Ben sana el sürer miyim? Görüntülerin elden ele dolaşıyor. Adın dillere pelesenk olmuş. Sıfatın nicelerinin kafasına kazınmış. Ben sana el sürer miyim Suhandan?
Suhandan. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Senin avlunun içinde ne işin var? Şoför değil misin sen? Çık git kapının dışında bekle.
Sen bana emir veremezsin.
İhsan. İyiyim ben. Hadi gitme olur.
Ne zaman ihtiyacın olursa seslenmen yeter.
Yazık. Bu çocuğa da mavi boncuklar dağıtılmış. Belli. Tam bir zamane kızıyım diyorsun yani ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.